TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Çayın var. Arada içebilirsin.
Var var.
Doldurabilirim istersen.
Yo, iyi, tamam, teşekkür ederim. Çok misafirperversin. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Elif hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Göç hikayeleri çekmek istiyorum dediğinde bana yazdığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Baktım onlara, uzun zamandır mavi kartla gelen beyaz yaka göçü çekmiyorum. O yüzden böyle birazcık ne alemdesiniz diye sormak istiyorum sana ve tabii senin arkadaşların da olabilir, birlikte çalıştıkların da olabilir. O yüzden çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Başlayalım yavaş yavaş seni tanımaya. Bunu aslında bir tuzak bir soru. Nasıl bir aileden geldiğini merak ediyorum yani sosyoekonomik olarak.
Hı hı.
Hangi rüzgar seni buraya attı merak ediyor herkes tabii.
Tamam.
Oradan bir başlayalım.
Olur.
Nerelisin? Anne baba ne iş yapardı? Nerede büyüdün? Nerede okudun? Oradan artık Berlin'e doğru geleceğiz.
Devam ederiz. Tamam. İzmirliyim. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Memur anne babanın çocuğuyum. Annem babam ikisi de şu an emekliler. Ne yaptım diye soracak olursan okullar vesaire. Sonra üniversitede dokuz Eylül'de endüstri mühendisliği okudum. Sonra bir sene içerisinde kurumsal hayatta işe başladım. Başladım. üç sene sonra aynı şirket içerisinde İtalya'ya yerleştim önce ben. iki bin on sekiz yılında. İtalya'da iki sene kadar kaldım ama orada çok yerleşmek istemediğime karar verdim. Çünkü çok küçük bir kasabaydı vesaire. Sonrasında da oradan Varşova'ya yine aynı şirket içerisinde transfer oldum. Ama tabii Varşova'ya giderken planlanmayan bir pandemi patlaması oldu iki bin yirminin ikinci ayında ve ben orada çok bunaldım, çok sıkıldım, bir anksiyete geliştirdim ve Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'ye döndükten sonra da zaten malum iki bin yirmiden itibaren iyice her şey yokuş aşağı gitmeye başladığı için dedim ki ben burada yaşamayacağım.
Bir dakika, ne olduktan sonra yokuş aşağı gitmeye başladı?
iki bin yirmiden itibaren, yani pandemiden vesaireden sonra her şey iyice yokuş aşağı gitmeye başladı.
Türkiye özelinde mi?
Türkiye özelinde. Yani hem ekonomik konjonktür olsun, hem haklar, özgürlüklerdeki kısıtlamaların artık vites arttırması olsun.
Okey. Okey.
Dedim ki ben bu ülkede yaşamak istemiyorum. Yol yakınken, hala da kendimi genç hissederken başka bir ülkede yaşayayım. Hem de aynı zaman içerisinde iş değiştirmeyi de düşünüyordum. Dedim ikisini bir arada çıkarır mısın? Çıkarırsın ya. Sonra aklımdan şey vardı. Daha önce yaşadığım yerler Polonya olsun, İtalya olsun. Adaptasyonu zor ülkelerdi. Dedim ki adaptasyonu kolay nereleri var? Bir Almanya, hepimizin bildiği gibi, ikinci <laughs> Türkiye gibi. Daha önce yaşanmış, denenmiş, alışılmış düzenler var. Yani o düzenler gibi sen de düzen kurarsın diye. Bir de İngiltere'yi düşünmüştüm ve bunun üzerine bak başladım iş başvuruları. Çoğunlukla zaten bilinen platformlar üzerinden, söylemekte sakınca var mı bilmiyorum işte.
Yok.
LinkedIn'den vesaireden ya da şirketlerin kendi sitelerinden başvurulara başladım. Çok red aldım bu arada <laughs> yani. Herhalde başvurduğum elliye yakın ilandan kırk sekizinden red aldım. Sonrasında bu şu an mevcut çalıştığım şirketten aa biz sizinle ilgileniyoruz, görüşelim gibi bir mail aldıktan sonra bizim görüşme sürecimiz başladı.
Başvurmuştun, onlar sana mı?
Evet evet yani internetten kendi sitelerinden C V'nizi yüklüyorsunuz. İşte C V'nizde bilgileriniz, daha önce ne yaptığınız, nerelerde okuduğunuz vesaire var. Onlar da işe uygunsanız sizinle bir önce ön görüşme yapıyor insan kaynaklarının işe alım uzmanı. Daha sonra da kendi departman yöneticiniz, onun bir üst yöneticisi de ekip arkadaşlarınız vesaire derken böyle altı yedi mülakat süreci geçti. Ama bunlar hani insanların gözünü de korkutmasın. Yani bu normal standart. Sadece işte benim şu anki şirkette biraz da ekibe uyumluluk arandığı için ekipteki insanlarla da ek bir görüşme yapıyorsunuz. Sonrasında da aa güzel işte biz seni işe uygun bulduk. O yüzden sana bir iş teklifi yapıyoruz dediler. Ben de aa güzelmiş, bakalım bu teklif benim <laughs> de işime geliyor mu diye baktım açıkçası. İşime de geliyordu. Ondan sonrasında zaten süreç başladı. Karşılıklı imzalar atıldı ve sonrasında zaten vize süreçleri başladı. Mavi kartla gelenler zaten biliyordur. Mavi kart için artık elinizde bir iş sözleşmeniz varsa gerisi gerçekten böyle tereyağından kıl çeker gibi geliyor. Hiç hiçbir zorluğu yok. Çünkü normal vizeden daha az bir belge topluyorsunuz. Sözleşmeniz var. Sadece mavi kartta belli gelir seviyeleri var. Siz bu gelir seviyesinin üzerindeyseniz mavi kart hak ediyorsunuz.
Ne kadar?
Galiba bazı meslek grupları için kırk dört, e, o meslek grupları içinde değilseniz elli altı bin euro yıllık brüt maaşınızın olması gerekiyor. Bunu da kontratınızda beyan etmeniz gerekiyor. Onun dışında başvuru formu, pasaport vesaire yani. Ve sonrasında da on gün içerisinde vizenizi alıp gelip burada yaşamaya başlayabiliyorsunuz. Tabii geldikten sonra tekrar o vizeyi uzatma, oturum alma ve sonrasında da kalıcı oturum vesaire de mavi kart için biraz daha kolay.
Bitti hikaye.
Ya
Helal olsun ya, <laughs> bu nasıl bir anlatmadır valla. Hiç yani.
çok kompak anlattım. Aa.
Ama ben soracağım tabii öyle.
Tamam.
Bu arada güzel anlattın. Süper.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ben şey yapıyorum yani, izleyici gözüyle sorular soracağım.
Evet evet. Ama arada sonra sormayınca ben böyle kaptırıp bir de hızlı da konuşuyorum biraz.
Bir kere yok, istediğimiz o.
Onda etkisi var. Tamam.
Anlayabiliyoruz. Bu kanalı takip edenler son derece zeki insan.
Evet, bir on on beş dakikada bir de sığdırmaya çalışıyorsun galiba o hikayeleri.
O, o önemli değil. Hikayeyi alalım da otuz dakikada olur.
Tamam, okey.
Tek çocuk musun?
Yok, ablam var. Benden dört yaş büyük.
O ne yapıyor?
O İzmir'de. O da bir otomotiv şirketinde satış müdürü olarak çalışıyor.
Sen İzmir'de anne babayla mı yaşıyordun, ayrı mı yaşıyordun?
Ben İtalya'ya yerleşmeden önce ben ayrı yaşıyordum. Daha sonra işte İtalya, Varşova derken Varşova'dan Türkiye'ye döndükten sonra ailemle yaşamaya başladım. Nasılsa döneceğim, şimdi bir evle uğraşmayayım diye düşündüm.
Hmm. Zaten sen Avrupa'ya dönmeyi düşünüyordun.
Evet evet, zaten o benim aklımda hep vardı.
Sen yalnız bir insansın değil mi? Buraya yalnız geldin.
Ben buraya yalnız geldim.
Tamam, şimdi şekillendiriyorum yani kafamda her şeyi.
Ben yalnız bir insanım. Evet evet, yalnız.
Ben biliyorum da insanlar anlasınlar.
Evet evet evet. Doğru söylüyorsun.
İtalya'da niye yapamıyor insanlar? Böyle hep böyle şeyler duyuyorum ben. İtalya'ya gittim. İtalya çok seviliyor. Türkler bir İtalyan hayranlığı var yani.
Evet.
Yani bizim annemin yaptığı makarnayı yani başka bir adıyla söylemeyi falan tercih etmeyi daha çok. Ne olabilir?
Ya yemekler güzel.
İta- ya, ya adamlar marka ülkesi, anlıyorum.
Evet evet.
Tamam, gidiliyor da. Peki ne oluyor orada? Niye insanlar İtalya'da kalmıyor yani? Kalan vardır da benim tanıdıklarım hep dönüyor bir şekilde.
Kalan vardır evet, ama şimdi İtalya'da çok göçmene açık bir ülke değil. İtalya Milliyetçi yapıda bir ülke. Avrupa'daki bu rahatlık ve bir kadın erkek denkliği vesaire İtalya'da çok yok yani. Ve İtalyanlar için hep daha bir ötekisiniz. Kadınsanız Türkiye'den çok çok büyük farkları yok İtalya'da yaşamanın. Kadına biçilmiş roller vesaire, yani kadınların kalmama özelinde sebepleri bu olabilir. Bir de tabii onun dışında adaptasyonu zor bir ülke. İtalyanlar kendi kültürlerini çok korur. Sen oraya çok çok iyi entegre olman lazım ki İtalya'da hayatını devam ettirebilesin. Yoksa tamam çok güzel turistik gezelim, Toskana'da güneşlenelim, güzel şaraplar içelim, yiyelim. Şahane bir coğrafya İtalya ama bir göçmen için ideal bir coğrafya değil. En azından benim yaşadığım o otuz bin nüfus küçük kasaba bunun için ideal bir ortam değildi.
Neresi? Neresi?
E, Fabriano diye küçük bir kasaba, Roma'ya iki buçuk üç saat araba mesafesinde.
Nereye yakın?
İtalya'nın Orta Doğusu <laughs> diye.
İtalya'nın Orta Doğusu.
Ya ortasının doğusu aslında baktığımızda.
İtalya'nın Yozgat'ı.
İtalya'nın Yozgat'ı, buradan Sabahattin Ali'nin Yozgat izlenimleri geldi aklıma.
<laughs>
Gerçekten Yozgat linçi gelmesin de.
Gelebilir ya. Yozgatlar da Yozgat'ı sevmiyor.
Bence de yani.
Ya hayır yani Sivaslar da Sivas'ı sevmiyor yani.
Doğru yani çok küçük tatlı ama sıkılırsınız yani orada tek Türk benim.
Ya.
Bir tane tabii ki bilirsiniz dönerci bir Emrullah abimiz vardı, Erzincanlı.
Nerede?
Fabriano'da bakın otuz bin nüfuslu kasabada bir Türk dönerci vardı ve işte onun ailesi vardı.
Nereden bilelim biz bunu?
Bir de biz benim çalıştığım şirkette başka bir Türk daha vardı. O da çok bir muhatap olmadı zaten. Ben de onunla muhatap olmadım gibi.
Döner bizim bildiğimiz döner.
Bizim bildiğimiz ama işte hindi döner yapıyordu.
Hindi döner. Güzel miydi?
Aynen. Yok ben çok ben hindi, tavuk vesaire zaten yemediğim için yani döner dediğin et olur diye düşünüyorum.
Burada çalıştığın şirketin adını söylemende bir mahsur var mı?
Yo.
Zalando'da çalışıyorsun. Çok Türk var değil mi?
Zalando'da çalışıyorum. Zaten adımı search ederseniz LinkedIn'de profilde nerede çalıştığım çıkıyor.
Ha.
Yani evet, Zalando'da çalışıyorum.
Hı hı.
Ve dediğin gibi çok Türk de var ve çok başka milletten insan da var. Yani çok kozmopolit bir şirket.
İşte tam oraya geleceğim. Şimdi dört aydır Almanya'dasın değil mi?
Hı hı.
İtalya'ya işte çok kendi kültürlerini koruyor dedin, ırkçı dedin, işte kadınlara bakış açısı bizden farklı değil dedin falan.
Evet.
Neyse. Anladık yani. Neyse derken onu söylemeye çalışıyorum. Almanya farklı mı geldi sana?
O açıdan farklı.
Nasıl?
Almanya'nın kozmopolit oluşu benim en sevdiğim. Almanya demeyeyim de Berlin'in kozmopolit oluşu. Şimdi Almanya'nın herhangi başka bir yerinde yaşamadım. Berlin çok kozmopolit. Berlin'de kendinizi o kadar da yabancı hissetmiyorsunuz. Çünkü sizinle aynı, birebir aynı olmasa bile benzer kaderleri paylaşan, benzer yollardan buraya gelmiş, yerleşmiş ya okumak için ya çalışmak için bir sürü insan var. Ve bu sadece hani zamanında çalışmak için altmışlarda gelen Türklerden bahsetmiyorum. Bu artık dünyanın her yerinden mobilite iyice arttığı için ve insanlar çok rahat bir yerden bir yere yerleşebildikleri için Berlin'de tercih ediyorlar. Berlin yaşayan bir şehir. Şimdi İtalya ile kıyasladığınızda ya da o küçük kasabayla Berlin'i kıyaslamak da aslında biraz haksızlık, adaletsiz bir kıyas olur. Ama o anlamda Berlin gerçekten şahane bir yer.
İzmir'le kıyaslarsan?
Valla İzmir'den belli noktalarda daha iyi diyebilirim. Şimdi İzmirliler belki kızar çünkü İzmirliler de İzmir şeyi fanatiğidir de.
Yok, kimse kızmaz. Elif yapma. Bu otosansürden bir sıyrılalım çünkü şu yüzden.
Tamam, okey. Tamam tamam. Özür dilerim.
Yani hikayeyi doğru aktarmak öyle oluyor ancak.
Anladım, anladım, anladım. Ya İzmir'le Berlin'i kıyaslarsan Berlin daha rahat yaşayabileceğin bir şehir. Berlin'de kültürel etkinlik İzmir'e kıyasla sayısız. Yani İzmir'e gittiğinde yapabileceğin şeyler sınırlıdır. Belki şu an yeni yeni bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama İzmirli insan da çoğunlukla bu kültürel etkinliği satın alan insanlar belli yaş grubu üzeri, emekli vesaire insanlardır. Yani genç insanlar çok satın almaz kültürel etkinlikleri İzmir'de. Çoğunlukla işte oturalım, sohbet edelim, bira içelim, rakı içelim, o eğlenelim, hafta sonu ne yaptık, Çeşme'ye mi gittik, Urla'ya mı gittik, Foça'da kahvaltıya mı gittik gibi. Aslına bakarsanız çok kısıtlı bir hayatı var İzmir'de insanların.
Yok mu tiyatro falan öyle şeyler?
Yani İzmir'de çok fazla, yani bir iki devlet tiyatrosu sahnesi var. İşte Konak'ta, Karşıyaka'da vesaire. İşte bir Adnan Saygun var, büyük bir, güzel bu arada çok güzel bir konser salonu. Orada da işte senfoninin konserleri olur her cuma. Ya da işte dışarıdan gelenler olursa onların konserleri olur. Onun dışında da belki o son bir iki yılda artık pandemi vesaireyle beraber işlerin tadı kaçtığı için bana daha az da geliyor olabilir ama çok da büyük böyle bir sanat galerisine gideyim desen İzmir'de bir tane falan vardır yani bir iki tane.
Sanat galerisine gideyim diyorsun.
Diyorum evet.
Burada gidiyor musun?
Gidiyorum. Çünkü hoşuma gidiyor yani. Farklı bir şeylere bakmak, bir insanın duygusunu nasıl yansıttığını görüp anlamaya çalışmak. Ben de onu yansıttığı duyguyu acaba aynı şeyi mi hissediyorum? Yoksa ondan çıkmış bir şey bana farklı mı yansıyor? Bunlar benim için önemli şeyler. Ruhumu besleyen şeyler. Çünkü yoksa arkadaşlarınla buluş, buluşursun. Beş günde buluş, aynı sohbeti yapıyorsun yani.
Senin sözelci olman lazımmış Elif. Sen boşuna sayısal yapmışsın.
Ya evet evet. Türkçe matematik gibi bir şey olabilir. Bizim lise zamanında öyle bir şey vardı. Fen, Türkçe matematik, sözel.
Yani zaten mühendislikler içinde sözele en yakını endüstri mühendisliği bence, değil mi?
Yani evet biraz daha yakın denebilir diyebiliriz bir makineye ya da bilgisayar elektroniğe göre.
İkisini de şey yapıyorsun. Tekniği daha az. Tabii. Peki Almanya'ya geldin.
Evet.
Mutlu görünüyorsun bayağı, sanat galerileri, işte ırkçılık yok, işte şirket güzel, maaş elli altı bin artı falan, süper, harika, daha güzel olsun.
Mutluyum. Evet.
Hiç mi kötü bir şey yok bu ülkenin ya da bu şehrin?
Var ya, ev bulmak.
Sadece o mu?
Ya ev bulmak kötü, bürokrasi biraz buraya gelince kötü. Sürekli böyle bir mektup gelme durumu, işte adresinde bulundun, bulunmadın, bulunmadıysan tekrar gönderilmesi için uğraş vesaire. Bu kötü. Başka ne kötü? Başka da belki biraz şey kötü olabilir. Yani çok kalabalığız Türk grubu olarak ve hani birinin yaptığı bir şey genele yayılıp sana da gelebilir. Bu kötü belki Yok, şirketi değil.
Şirkette mi? Toplumda.
Şirkette böyle bir şey izin verilmez çünkü şirket o anlamda çok steril, aşırı politik doğrucu ve bütün azınlık da demeyeyim de yani minority'yi kapsayan bir şirket. Dolayısıyla şirket içinde böyle bir şeyin asla oluru yok. İşte cinsiyetinizden, dininizden, ırkınızdan, cinsel tercihinizden dolayı herhangi bir imada bile bulunamaz. Çünkü şirketin değerleri onun üzerine kurulu. Zaten çok uluslu vesaire bir şirket dizayn ettiyseniz bunu sağlamanız lazım ki insanlar kendini gerçekten rahat hissetsin. Yani kimse kimseye de, bir Alman bile şirkette hiçbir şeye sahip değil, yani ayrıcalığa sahip değil. Herkes gerçekten eşit.
Umarım öyledir.
Şu an öyle yani dört Tamam, dört aylık izlenimime göre öyle bakalım.
Fikrin değişirse haber ver. <laughs> İzmir'in en çok nesini özledin?
İzmir'de en çok ailemi özledim. Başka hiçbir şeyini özlemedim.
Bu kadar mı ya?
Evet, yani İzmir'e bu arada ben yaklaşık üç hafta önce gittim. Gittiğimde de gerçekten şehri hiç özlemediğimi bir kere daha.
Okey. Denizler falan öyle çok.
Yo, yani deniz tam güzel. İzmir'de zaten şehrin içinde denize bakarsın. Bu kadar yani, giremezsin.
Okey. Tamam. Ben okey.
De bir tek ailemi özledim yani, işte annem babamı, yeğenimi özledim.
Okey.
<laughs> Dönelim.
Eve dönelim.
Ev bulmak çok zor Berlin'de.
Aynen.
Bu son durum geldikten sonra bir dört aylık bu her şey dahil apartmanlardan birini tutmuştum.
Ya, na, son durum ne?
Housing Anywhere diye bir site var. Oraya giriyorsunuz. Bu otel kiralama ya da Airbnb'nin uzun dönemli hali gibi. Oradan diyorsunuz ki işte şu tarihler arasında, şu bütçede, şu kadar odası olan, paylaşımlı, paylaşımsız. Çünkü ev arkadaşı olan seçenekler de var.
Seninki öyle miydi?
Yok, benimki tek. Oradan bulabilirsiniz. Şu an bin beş yüz ödüyorum her şey dahil. Yani elektrik, su, ısınması vesairesi. İşte bir de şey, broadcasting fee dedikleri, T R T payımsı bir şey var ya şeyde.
Get set.
Aynen. O hepsi dahil bin beş yüz euro ödüyorum şu an. Tabii bu dört ay içerisinde tekrar ev aradım. Kalıcı bir ev bulmak için. ImmoScout diye bir siteden bir ev buldum. Tabii ev bulmak o kadar kolay olmadı. Önce başvuru mektubu, belgeler, gelir beyanınız, daha önceki kiralarınızı zamanınızda ödediğinize dair belgeler vesaire vesaire. Öyle öyle ancak üç beş tane evi görmeye davet edildim. Görmeye davet edilince de böyle bir sevindim ama gidince böyle üç beş kişiyle aynı anda evi gezdiğinizi görüyorsunuz ve siz tek grupta değilsiniz. Yani sizden sonra on dakika sonra bir grup daha geliyor evi görmeye falan ve sizin modunuz giderek düşüyor. Allah'ım, bu evi görecek on kişi var zaten ve kapının önünde birbirinize bakıyorsunuz. Böyle birbirinizi süzüyorsunuz. Acaba Şafak'ı mı alırlar, beni mi alırlar, beni mi tercih ederler vesaire diye. Yani emlakçıya soracağınız soruları bile tartıyorsunuz artık. Çünkü o sorulardan da ya bu da ne biçim soru da acaba kirayı öder mi ödemez mi gibi bir soru işareti uyandırmamaya çalışıyorsunuz. Bu arada bazı siteler var. Ev görmeye nasıl gitmeniz gerektiği, orada nasıl davranmanız gerektiğine dair ekspatlara öneriler sunan siteler var.
Hı hı.
Mesela işte şöyle giyinin, yırtık kotla gitmeyin, temiz ayakkabıyla gidin, saçınızı başınızı şöyle yapın falan, işte ilgili görünün, soru sorun, belgelerinizi yanınızda götürün falan. Yemin ediyorum iş bulmak daha kolaydı yani. Ev bulmak zor.
Berlin'de iş bulmak ev bulmaktan kolay mı?
Kesinlikle. Yani benim özelimdeki, benim hikayemde daha kolay. Bence gerçekten de daha kolay.
Başlığı atmış bulundum.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Şimdiki evinde ne kadar ödeyeceksin?
Şimdiki evime bin üç yüz lira bin üç yüz lira olsaydı keşke ama bin üç yüz euro ödeyeceğim.
Ne zaman taşınıyorsun?
Evet. Pazar günü. Yani bu bin üç yüz euro zaten söylediğim limitlerdeyse aynen bin üç yüz euro kazanıyorum.
bin üç yüz euro kazanıyor musun? on ikiye bölelim onu. Irkçılık falan öyle şeylerle karşılaşma sokakta.
Yani tabii dört ay olduğu için sokakta hiç karşılaşmadım şu ana kadar ama hani bu karşılaşmayacağım anlamına gelir mi gelmez mi bunu yaşayıp göreceğiz.
Şirket zaten anlattın, orada öyle bir şey olmuyor.
O şirkette hiç öyle bir şey yok.
Hedefin ne? Nasıl mutlu olursun burada? Ne olsun mutlu?
Valla burada şu an mutluyum.
Burada bir hayat kurmak da
Yani bir, aynen burada şu an için bir hayat kurmayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımı da Berlin'e gelin, Berlin'e yerleşin, bak burada çok iş var diye böyle bir gaza getirmeye çalışıyorum. İkna, Türkiye'den buraya ikna etmeye çalışıyorum.
Türkiye'den. Her gelen bunu yapıyorsa yandık tabii, ev bulamayız yani.
İkna etmek için ya çok da değil yani iki üç kişi yakın arkadaşlar gelin diyorum, bakın çok ilan var, bak şu siteden bakın, şuradan bulun, işte bana C V'nizi gönderin falan diyorum artık ama çok da ikna edebildiğim yok yani. Ya benimle aynı şehirde yaşamak istemiyorlar ya da işte İzmir'i, Türkiye'yi çok seviyorlar, bırakmak istemiyorlar, bilmiyorum.
Senin gibi Türkiye'de, yani senin eski halin gibi Türkiye'de mutsuz olan mühendisler sana Instagram'dan yazsa onlara bilgi verir misin?
Veririm tabii.
O zaman Instagram hesabını açıklama bölümünde koyalım.
Yazarız. Tamam.
Yani herkes yazabilir, sen onları seçersin.
Tabii ki.
Çünkü belki kadınlar vardır, senin gibi rahatsızlardır.
Evet.
Mühendis.
Söyleyeyim, kadınlara öncelik tanırım.
Önceden de konuştuk biliyorum çünkü.
Evet.
Vallahi o kadar güzel anlattın ki yani sana iyi gelmiş Berlin yani, onu anlıyorum.
Berlin bana şöyle de iyi geldi. Pandemi vesaire, böyle eve kapanma, ondan kurtulduğum için de iyi geldi. Bir de ben yenilik çok severim. Yani aynı yerde uzun süre kalınca ya da aynı işi çok uzun süre yapınca bana gelirler. Yani ailem istemiyorlar aslında yurt dışında yaşamamı.
Ailen destekledi mi buraya gelmeni?
Bir de yalnız yaşamamı istemiyorlar. Biraz onun da etkisi var. Şimdi yalnızsın, bir şey olursa hani bizim gelmemizde şey zaman alır vesaire gibi böyle endişeleri var aslına bakarsınız. Ama artık alıştılar yani benim yurt dışında yaşamayı sevdiğim ve böyle mutlu olduğumu artık kabullendiler. Bir de şu an Berlin'in yakın olması ve İzmir'e direkt uçuş olması onlar için çok büyük avantaj açıkçası.
Aa. Hı hı. Haftada bir mi? Nasıl?
Direkt uçuş her gün.
Her gün.
Her gün, hatta günde iki kere galiba.
Ha, okey. Ben İzmir'e hiç gitmediğim için bilmiyorum.
Gidelim bir beraber ya.
Olur. Babanla tanışalım. Merak ettim babanı.
Tanışalım. <laughs>
<laughs> Anlattığın hikayeden dolayı merak ettim.
Tamam.
Bakayım başka aklımda ne kaldı? Yani o kadar güzel anlattın ki ilk defa bu kadar az soru soruyorum yani. Ben hiç konuşmasam bile olurmuş.
Çok konuştum demek ki ya. Aa,
Aradığım konuk. Göç hikayeleriyle var. Bazı insanlar bunu güzel aktarıyor. Sen bence öylesin.
teşekkür ederim.
Arkadaş edindin mi hiç? Yani o değil.
Daha önceden tanıştığım bir iki arkadaşım var. Bir de şirket vasıtasıyla tanıştığım, ne kadar şu an home office çalışsam da aynı ekip içerisindeki birkaç kişiyle görüşüyorum.
Alman arkadaşın var mı?
Alman Arkadaşım yok.
En son nasıl sosyalleştin ve nerede sosyalleştin? Ne yaptın?
Türkiye'den bir arkadaşımla çarşamba günüydü. Friedrichshain'da buluştuk. Bira falan içtik. Onunla sosyalleştim. Onu da görmüyordum iki buçuk senedir. Öyle iyi oldu yani.
Çok teşekkür ederim Elif.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bu mutluluğun daim olur.
Umarım herkes çok mutlu olsun. Herkes için gönlüne, <laughs> gönlüne göre olsun.
Benden uzak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkes adına.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.